Buyuramadık mı hayatım hocam bize ya? Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? Ne var yok? Ha, buradaymış şeylerimiz ha. Asıl kadro buradaymış. Merhaba. Polis günü kutlu olsun. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gününüz kutlu olsun. Polislerimize. Merhaba. Sağ olun, sağ olun. Evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Belediye başkan olmadan olmaz. Mevlüt Başkan da olmadan olmaz. Merhaba. Arkadaşlar gününüz kutlu olsun. Hoş geldiniz.
Polis memuru Yeşil Taşkın, arz ederim. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Siyasi Parti temsilcileri, kamu kurum ve kuruluşlarının değerli yöneticileri, basınımızın güzide temsilcileri, değerli vatandaşlarımız ve sevgili meslektaşlarım. Kurulduğu günden bugüne kadar şan ve şeref dolu mazisiyle cennet vatanımızın, milletimizin huzur ve güveni için can siperhane çalışan Türk Polis Teşkilatı 180 yaşında. Aziz vatanımızın, şanlı bayrağımızın, kadim milletimizin, milli ve manevi değerlerimizin teminatı olan Polis Teşkilatımızın kuruluşunun 180. Yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen tören programına hoş geldiniz. Tören programını arz ediyorum. İlçe Emniyet Müdür Vekili Sayın Özkan Soylu eşliğinde Atatürk Anıtı'na İlçe Emniyet Müdürlüğü çelenginin sunulması, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşımızın okunması, Komiser Melahat Bingül Erdoğan'ın günün anlam ve önemine binaen konuşmaları, törenin sonlandırılması. Atatürk Anıtı'na İlçe Emniyet Müdürlüğü çelengini sunmak üzere İlçe Emniyet Müdür Vekili Sayın Özkan Soylu'yu davet ediyorum. Arz ederim. Mustafa Kemal Atatürk ile vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Arz ederim. Dikkat! Konuşmalarını yapmak üzere Komiser Melahat Bingül Erdoğan'ın kürsüye teşriflerini arz ederim.
Komiser Melahat Bingül Erdoğan, arz ederim. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Siyasi Parti temsilcilerim, kamu kurum ve kuruluşlarının değerli yöneticileri, kıymetli basın mensupları, değerli vatandaşlarımız ve fedakar meslektaşlarım. Teşkilatımızın kuruluşunun 180. yıl dönümü nedeniyle düzenlemiş olduğumuz törenimize hoş geldiniz der, saygılarımı sunarım. Yurdumuzda huzur ve güvenliği sağlayan Emniyet Teşkilatımız şan ve şerefle dolu 179 hizmet yılını bitirerek 180. Hizmet yılının ilk basamaklarına gururla adımını atmıştır.
Üstün bir görev anlayışı ve büyük bir sorumluluk şuuru içerisinde görev yapan Türk polisinin bu mutlu gününü kutlamanın gurur ve bahtiyarlığını yaşamaktayız. Hepimiz bugün yurdumuzda kamu düzenini, kişi hak ve özgürlüğünü savunan, anayasa ve yasalara bağlı ve bunların koruyucusu olarak görev yapan Emniyet Teşkilatı'nın bir mensubu olmanın kıvancı içindeyiz. Bugünün ve yarının Türkiye'sinde huzur ve sükun her türlü övgüye layık bulunan Türk polisinin görevine bağlılığına, kendisine güveni ve güvenilir olmasına büyük bir sorumluluk şuuru içerisinde cesaret ve bunların savunucusu olarak şerefle görev ifa eden meslektaşlarımızın bu hizmetini yılmadan, usanmadan daima aynı anlayış ve gurur içinde yürüteceğine güven ve inancımız tamdır. Vatandaşlarımızın desteği ve Türk polisinin üstün hizmet anlayışı ile Türk Polis Teşkilatı daha nice kuruluş yıl dönümlerini gururla, şanla ve şerefle kutlayacaktır. Her geçen yıl daha da güçlenecek ve milletiyle bütünleşecek olan Türk Polis Teşkilatı'nın 180. kuruluş yıl dönümünü yürekten kutluyorum. Görevi uğruna canlarını çekinmeden veren aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, kahraman gazilerimize ise şükranlarımı sunuyorum. Emekli emniyet mensuplarımıza da hayatlarında başarılar ve uzun ömürler diliyorum. Tüm emniyet mensuplarımızın 10 Nisan Polis Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor. Törenimize teşriflerinizden dolayı sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Arz ederim.